Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle geometrik dizilerde toplam yani S N ispatını yapacağız. Ee, iki tane ispat içeriyor bu arada. Ee, şöyle başlayalım. İşte e, terimlerimizi tek tek ilk başta normal bir yazalım ve toplayalım. Örneğin A bir olduğu gibi yazalım. İşte A iki şöyle yazalım. A bir çarpı R diye yazalım. A üç de A bir çarpı R kare şeklinde yazalım. Şimdi bunlar böyle devam edecek ve en sonunda A N var. Onu da şöyle yazmamız lazım. Yine ilk terimimiz A bir, sonra R üzeri n eksi bir şeklinde. Bu benim aradığım S N. Ama bunu e, ortak çarpanlar yani aracılığıyla daha iyi yapabilirim. Nasıl olacak o? A bir koyarım mesela şuraya. Ondan sonra burada bir, burada R. Aynı şekilde burası R kare. Bu böyle devam edecek. Ve en sonunda R üzeri n eksi bir gelecek. Şimdi benim için sıkıntı çıkaran yer arkadaşlar şurası. Burayı ifade ettim mi ee, daha spesifik olacak benim için. O zaman ee, onun için ilk yöntemimizi göstereyim. Burayı arkadaşlar, yani şurayı, bunun tamamını bu sefer x diyeceğim. Şöyle sarıyla yazalım. X. Bir de bu ifadenin R ile çarpılmış olanına, yani x çarpı R olanına e, araştıracağım. Neymiş bakalım hemen. A bir, işte R ile çarpıyorum R, R kare, işte R küp, aynı şekilde bunlar böyle böyle devam ediyor ve en sonunda R üzeri n. Şimdi şöyle bir hamlemiz olacak. Ee, bunu toplayıp bunu da çıkarıp alt alta yazdığımda şöyle bir şey çıkacak. İşte x parantezini yazıyorum. İşte ne olacak burası? R eksi bir. Şöyle. Aynı zamanda A bir parantezini alıyorum. Ve şunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. Bakın şunlar taraftarı çıkardığım için çaprazlama gitti ve bunlar kaldı sadece. O zaman onları da şöyle yazıyorum. R üzeri n eksi bir. Hı. Şimdi x'i yalnız bırakıyorum. Çünkü aslında en başından beri x'i, yani aslında bir nevi s'ini arıyordum ben. E o zaman x'i yalnız bırakmam gerekiyor. O zaman hemen x'i yalnız bırakalım. O da ne oluyormuş? A bir R üzeri n eksi bir bölü r eksi bir. Ve ben böylece aslında namı değer s'ini bulmuş oldum. Bu e, arkadaşlar ilk yöntemimizdi. Şimdi ikinci yöntemimize gelelim. İkinci yöntemi de şuraya göstereyim. Şimdi benim e, aradığım yer yine aslında şurasıydı. Yani şuradaki yer. Bakın. Şurayı. Burayı ifade ettim mi? E, gerisi geliyor çünkü burası zaten A bir. O zaman onu da şöyle yapalım. E, onun için de küçük bir örnek vereyim hatta. Konuya girmeden önce. X küp eksi bir olsun mesela diyorum. Neden bunu gösteriyorum? Daha iyi anlayacaksınız. Açayım bunu. X eksi bir İşte x kare artı x artı bir. Bu böyle açılıyor. Yeni bir örneğe geçelim. Mesela x üzeri beş eksi bir olsun. Bu nasıl olacak? Yine x eksi bir yazarsınız. Aynı şekilde burası x üzeri dört ve x küp işte x kare artı x artı bir olur. Şimdi benim aradığım şey e, r üzeri yani n eksi birdi. Ve aynı şekilde bu böyle devam ediyordu. İşte n eksi iki böyle böyle devam ediyor. En sonu bire geliyordu. Ben bunu spesifik olarak r eksi bir ile çarparsam burada r üzeri n eksi bir gelmeyecek miydi? İşte bunu da e, aradığım bu yer için işte delta diyelim, daha hızlı olsun. O zaman delta'yı yalnız bıraktığımda ne olması gerekiyor? Buranın r üzeri n eksi bir bölü r eksi bir olması lazım. O zaman geri kalan daha basit zaten. Nasıl olacak yani? A bir yazarım. Sonra r üzeri n eksi bir derim. Ve r eksi bir derim. Yani bu da teknik olarak aslında bizim S N'imize eşit olmuş. Yani aslında arkadaşlar gördüğünüz üzere S N'i iki farklı şekilde elde etmiş olduk. İspatlamış olduk. Bu açıdan güzel oldu. Ee, video böyle olsun. Burada bitsin artık. İspatlarımızı gösterdik. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi günler.